Aleyküm. Bu internet bağlantısına ne oluyor ya? Hadi. Açıl lan. Tövbe tövbe. Ya açılsa lan bu. Ya oyun bak ya. Neler yapıyor? Ya ne yapacağım ben şimdi? Çıkıp mı girsem? Allah'ım meselesi. Açılıyor mu, polis mi çağırayım? He.
Time to get constructive.
Açıldı. Bugün ne oynayacağız? Bu ne lan? Tamam, sıkıntı yok, bir şey olmadı. Bugün altın olacağım. Çok az. Ne kadar lazım ben? Herkes ilerlemiş. 10.000 kupalardalar. Ben daha azım. Neyse. Ne oluyor oğlum? Tamam tamam. Açıl. Ben de daha bir şey açamadım ben. Shelly seçtim. Shelly. Ankara Pesi. Ne diyorum ben ya? Oha oha. Yavaş. Kaybettik biz bu maçı. %100. Allahu Ekber. Allahumma salli aleyhi seyyidina. Bir şey. Oha! Yavaş lan. Kıtlıklarla lan. Bak bak bak. Ya git. Nasıl geliyor fare gibi ya? Kıta bak. Bu nasıl bir faredaydı lan? Ya.
Allahümme salli ala. Lan bir tövbe. Hayır, gelme bana, gelme. Ah. Allahümme salli. Hiç sevmiyorum ha. Şu şeyi. Adı ne ya onun? Titi mi tik mi? Tövbe. Biz bugün bronza düşeceğiz herhalde. Patla. O. Aa. İyi, maç bitti. Eksi 35 ne lan, yürü git.
Where will I put my friend?
Ben hesaplaşma kasıyorum. Aşamalı dedim de şaka yaptım size. Görevlerden bakıyorum. Justin.
Refunds for everyone.
Gray.
Business.
Bununla oynayacağım. <clears throat> Bir şey açalım biz. Adı neydi lan onun? Tamam. Mega kutu geldi de. Açmıyor, açılmıyor.
For business.
Gitti mi lan geri? Hayır, gelme. Gelme bana, gelme. Bana yaklaşma. Bak. Allahümme salli. İlk defa sesimi duyan
Don't touch the merchandise.
gelsin.
Only a minor setback.
Devam devam. Bu da kutuların peşinde, git saldırsana biraz. Yaklaşma. Ne oluyor lan?
Open for business.
O karakterde öyle bir şey var mıydı? Bir şeyler falan atıyor. Dynamite mı lan o? Allahu Ekber. Neyse. Üçüncü olduk. Üç kupa.
Ooh, I have just what you
Ben niye mallık yaptım ki, adam üstüne koştum direkt. Ne var lan yine dükkanda ücretsiz? Ücretsiz konuşmayı unutmuşum. Şu hiper şarjı Shelly ücretsiz, ne var lan orada? Ya Allah, bismillah.
Geldi mi? Hadi. Oha. Şimdi hangisini alsak? Efsanevi alıyorum ya. Özel rozet diyor bak. Bunu almam lazım. 74 9 elmas. Uf, ve grifle devam. Maalesef yok. Bel.
Call me honey. Buzzing.
Apçu hapçu.
What a fascinating biosphere.
Git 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 git. Ben bunu CapCut'tan editlemeyi istiyorum. Yarım saat uğraşırım. Neyse. Allahu Ekber. Yay. Kawasaki.
Let's go explore.
Bu niye Max diyor lan? Ya bir birinci olamadık ha ben. Ne yapacağım? Mortis'le oynayacağım ya.
You have been bested. I bring you the gift of darkness.
Ne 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 ne. Konuşmayı öğren lan sen. Hadi. Açıl açıl açıl. Şimdi bir birinci olalım, videoyu kapatacağım zaten.
I bring you the gift
Amacım sesimi duyurmaktı. Bismillahirrahmanirrahim buradan. Adamın. İnşallah burada birinci ol. Ya senin Sigma'na da başlayacağım, sana da bak. Oha lan, tam kılıncı vuruyordum ben öldürdüm. Oynamayı bilmiyorum ya. Neyse.
I bring you the gift of darkness.
Ben burada neye bastım lan ben? Bir şeye bastım da. He tamam, şeye basmışım. Gizemli karakter. Ben Leon'u açmaya çalışıyorum. Of. Geneyle mi olmasın? Yok, ben Colt'la mı oynayacağım? Colt. Ben bu şeyini çok seviyorum. Kostümünü. Boya mı? O ne lan? Bununla oynamıyorum ama. Bu daha güzel. X, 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 X.
Hapçu. O ne lan? Adamın ismi Sü. Lan Erman. Lan mı? Bize lan diyor bu manyak. Allahu Ekber. Bir takım gitti bile. O nasıl karakter oğlum? Dynamite mı? Tövbe estağfurullah. Ultiyi boşa götürmeyeceğim. Cristiano. Cristiano Messi Ronaldo. Tövbe estağfurullah yani. Messi Ronaldo'su. İleride böyle videolar istiyorsanız like herhalde Minecraft'ta kastığım yarım saatlik o şeyi açacağım yani. Allah! Haydi haydi kazan. Oha. O nasıl ulti lan? Ulti miydi? Ne bileyim. Aksesuar mıydı? Ne bileyim ya. At. Haydi öldür onu artık sen de. Yarım saat uğraştım. Oha. Yarım canını azaltmışsın, öldüremiyorum bile. Salak ya. Ya. Öldü. Efsanevi. Bundan gizemli gelsin, şimdi de efsanevi gelsin hadi. Bok gelir. Bari Süper Ender gelsin yani. Yok vermem. Bok verir de bu oyun. Sıkıntı yok. Şimdi videoyu bitiriyorum. Tamam, sakin olun şimdi. Sesimi ilk kez duyduğunuzda öyle.